Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar, <clears throat> bu bölümde değil de, yani bu bir seri değil ama dün mesela atmıştım arkadaşlar size bir tane e, böyle hoşuma giden bir saldırı, kısa bir saldırı, kısa video şeklinde sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, böyle ara ara bu tarz videolardan gelebilir. Kendi yaptığım saldırı, klanımda yaptığım bir saldırı. Klanımda, klanımızdaki arkadaşımız e, kendisi Efsane Lig'de üç bin kupanın üzerinde ve sekizinci seviye karşısında da çok güçlü bir onuncu seviye var. on birinci seviye askerleri var. Adamın bakın on birinci seviye askeri, altıncı seviye e, destansı kartı, yani e, bu neydi bunun adı ya? E, Dev iskeleti var, sekizinci seviye domuz binincisi var arkadaşlar. Yani normal full askerlerden iki level düşük askerleri var. Gerçekten çok iyi bir hesap. Ateş ruhlarını yedinci seviye yapmış bile arkadaşlar. Bizim Poseidon'un sekizinci seviye, pardon sekiz diyorum, birinci seviye kraliçesi var. Karşıda ikinci seviye bir kraliçe var. Onu da e, söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> O şekilde bir e, kapışma. Karşıda dediğim gibi onuncu seviye ve on bir, onuncu seviye e, hesabı olan birisi ve askerleri on birinci seviye. Gayet yüksek seviyede birisi. E, bakalım Poseidon bu savaşta neler yapmış, hünerlerini görelim arkadaşlar. Kendisi domuz binicisi kullanıyor. Karşıdaki rakip de domuz binicisi kullanıyor. Dev iskeletli vesaireli. E, biraz agresif bir oyuncu sanırsam. Yani e, şey yapıyor. Nasıl diyeyim? E, sürekli atak oynuyor sanırsam. Defans olaraktan pek defans düşünmüyor. Şimdi askerlerini bekletiyor. Bakalım ne olabilir? Sihirbazı şimdi geldi arkadaşlar. Sihir, oo, kraliçesi e, o ruhlara tek attı. Evet, e, sihirbaz bir tane vurabildi. Şimdi rakip de bir tane kraliçe bırakacak. Domuz birisini bıraktı. Bizim arkadaş hemen orada çarpmayı kullandı. Geç de kullanabilir aslında çarpmayı. Öldürmemesi mi acaba? Onu düşündü. Ve evet e, çok güzel bir şekilde kulenin canı çok hızlı bir şekilde yok oluyor ve sağ tarafta kule düşüyor. Gayet güzel bir şekilde. Ve kral kulesine de gayet hatırı sayılır bir e, hasar ve domuz binicisi bırakıldı. Hemen oraya arkadaşlar hızlı bir şekilde savunma birimi koyuldu. Top atar konuldu ve domuz binicisi kuleye bile vuramadan devam ediyor. Ve kral kulesinin canı iki bin altı yüze kadar üstü. Savaş üç taç olmuyor sanırsam. Bilmiyorum yani arkadaşlar, ben e, emin değilim bundan. Evet, e, yine çok güzel bir şekilde savundu. Bakalım, o ateş ruhları gerçekten <laughs> çok etkisiz kaldı. Kraliçe on birinci seviye askerler tek mi atıyor, ben mi yanlış görüyorum ya? <laughs> Evet, kraliçeler karşılıklı olarak birbirlerini öldürdü. dokuz yüze kadar düştü bizim kulemizin canı. iki bin beş yüz normal üç taca mı gitmeye çalışıyor acaba? Yok, şu an e, normal bir şekilde ilerliyor. E, bakalım sihirbaz sağ taraftan geliyor. Sol taraftan yine atak halindeyiz. iki bin iki yüz, iki bine, iki bine kadar düşürdü sol tarafta kulenin canı kraliçemiz ve topumuz orada yok oldu. Kulenin canı dokuz yüz. Hala dokuz yüz arkadaşlar. Şimdi çarpma gelecek. Evet, çarpma geldi çok güzel bir şekilde. Orada kraliçe de geliyor. Gerçekten kraliçe çok etkili arkadaşlar. E, kraliçe diyorum, prenses ya. Pardon arkadaşlar, prenses. E, size sürekli kraliçe demiş olabilirim. Bunun için kusura bakmayın. Ve e, bitiyor. Gayet güzel bir şekilde, yani karşıdaki rakibin çok güçlü asker olmasına rağmen Poseidon gerçekten çok güzel bir şekilde savaşı kazanmış arkadaşlar. Bu hesapla ne zaman video gelecek derseniz yarın bu hesapla video gelecek ve gördüğünüz gibi dört bin dokuz yüz seksen iki kupa, e, pardon X P'deyim, iki bin yedi yüz kupa kadar çıktım. Kendim çıktım arkadaşlar bir bölüm dışında. E, yarınki bölümde de inşallah spoiler, spoilerını vereyim. dokuzuncu seviye olacağız arkadaşlar birlikte inşallah. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bay bay.